Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz tekrar. Bu dersimizde de XAML Resources kavramını işleyeceğiz. Yine ben bir sunum eşliğinde başlayacağım bunu. XAML Resources ne demek arkadaşlar? Şuradan da biraz tarif edeceği gibi. Bizim UI tarafında komponentlerimiz var, elemanlarımız var. Bu elemanları düşünün ki 20 tane ekranınız var. 20 tane ekranda ayrı ayrı gidip CSS verme, renk verme vesaire gibi. Bunları XAML tarafında, Xamarin tarafında nasıl kullanıyoruz, nasıl yönetiyoruz, tek yerden nasıl yapılandırıyoruz? Bu videoda kısaca bunu anlatmaya çalışacağım. Şimdi isterseniz projemize gidelim. Projemizde uygulayarak bu kavram ne demektir gerçek manada anlatmaya çalışayım sizlere. İlk olarak şuradan ben yine main page'e gitmek istiyorum. Burada bizim giriş yap bir butonumuz, şifre ve e-mailimiz vardı. Görselimiz ise şöyle emülatör çalışıyorsa direkt açacağım. Evet, çalışıyor. Şöyle bir ekranımız vardı arkadaşlar. Burada e-mail, şifre var ve giriş yap butonu var. Burada isterseniz bir de margin verelim. Şurası kötü görünüyor. Margin'i yine main page'te vereceğim. Şöyle main page deyip bizim stack layout tarafımızda vertical verdiğimiz yerde bir de 20'lik bir margin yapalım. Kaydediyorum. Tekrar gönderiyorum kodumu. Evet, şöyle toparladı buraya dikkat ederseniz. Şimdi biz ne yapacağız? Buradaki renklendirmeyi tekrardan yapılandıracağız. Ama bu sefer bu sayfaya yazmayacağız. Bunu tek yerden yönetmeniz adına arkadaşlar, App XAML'a gidiyorsunuz. Application Resource altına yapılandırmasınızı yazıyorsunuz. Yani burada bir dictionary şeklinde tanımlıyorsunuz. Resource Dictionary diyorum. Ve bunun içerisinde mesela rengimi yapılandıracağım. Color diyorum buraya. Color dedikten sonra şöyle x2 nokta üstü üstüne key ve buraya bir isim veriyorum. Ben buraya blue color diyorum ilk olarak.
Ve şu arasında bu işe taglerimin, etiketlerimin arasına bu rengin ne olacağını söylüyorum bu sefer. Hexadesimal düzende veriyorum. FF diyelim, 5A 60 diyeyim mesela. Şöyle bir renk. Yani bu renk artık blue color olarak tanımlandı. Şöyle gidiyorum. Şimdi sadece burada tanımlıyorum ben. Şöyle göstermek istiyorum. Tamamen şu kısmı görelim. Burada ben dedim ismi blue color olacak. Key'im bu. Bunun tanımındaki renk hexadesimal düzende bu şekilde FF 5'e 60. Buraya kadar tamam. Tanımlamamı yaptım. İlgili şu renk düzenini kullanmam için main page'te ufak bir yapılandırma var. Daha kolaylık sağlıyor bana. Ben geliyorum. Şunları hatta şöyle yapalım daha rahat görebilirim. Şöyle altı aldım. Buraya diyorum ki text color, yani yazı tipi rengi ve süslü parantezlerle çağırıyorum. Static resource ve buraya blue color geliyor zaten. Verdim. Daha sonra yine aynı şekilde diğer elemanın neydi? Şifreydi. Oraya da text color diyorum propertiesini. Burada yine static resource'u çağırıp neydi benim kodlamam? Blue color'dı. Bunu da verdim. Butonumuzda ne yapalım? Şöyle text aşağı alalım onda da. Burada bir text var, bir background color'ım var. Burada da text color white kalsın ama background color'ı değiştirelim. Artık static vereceğim. Yani benim tanımımdan gelecek bu da. Static resource diyorum. Ve burada blue color'ı çağırdım bakın. Niye ben? Çünkü bunları zaten kodlamıştım. Bakalım şurada bir sıkıntımız. Blue color'ı background color'a çağırdık ama diyor bize. Bu tanımlı değil diyor ama biz blue color'da sıkıntı yaşamadık. Şurada background color diyelim. Tekrar static resource diyerek blue color'ı çağıralım. Tamam. Problemimiz yok. Tanımlamalarımızı yaptık. Tekrar anlatıyorum. App.xaml'a gidiyorum ve burada şu tanımımızı yapıyoruz arkadaşlar. Resource Dictionary içerisinde color var. XK olarak blue color ve bunun renginin bu olacağını söyledim. Bu tanımı yaptıktan sonra bunu kullanacağım UI'ye giderek sadece ve sadece burada tanımımı veriyorum. Yani diyorum ki Şöyle bir kalem alayım, daha rahat olsun. Şuraya static resource deyip blue color dedim. Static resource blue color. Burada ise background color'a verdim bunu. Static resource ilgili kodladım, tanımladım, blue color'ı getirdim. Ve bunu getirdikten sonra kaydediyorum. Ve bir gidelim emülatörümüze tekrar. Evet, göreceğiniz gibi arkadaşlar ne yaptı? O benim vermiş olduğum rengi aldı. Ben burada e-mailimi yazsam gördüğünüz gibi kırmızıya döndü. Ama diyeceksiniz hocam ne saçma, biz blue color yaptık. Tamam. O zaman buraya rengini değiştirelim. Blue yapalım orayı. Şu anda görüyorsunuz benim renk düzenim kırmızı beyaz şeklinde. Şimdi blue color'da bir değişiklik yapalım. Tam net görelim oradaki ifadeyi isterseniz. Ben burayı silip hatta şöyle bir şey yapmak istiyorum. Bunu şöyle yana alacağım. Benim kendi şöyle Android'imi de emülatörümü de buraya alalım. Tam net görelim. Şunu da şöyle büyütelim. Tamam arkadaşlar. Şöyle bak. Benim şu anki emülatörüm rengi blue color. Burada bir şey değiştirdik mi? Değiştirdiğimiz için yapıyor. Bakın şimdi diyez deyip ben buraya vereceğim yeni rengimi. Bu sefer 1E 90 FF verdim. Gördüğünüz gibi hemen blue temasına geçti. Değiştiriyorum. Bakın şu an default'a gelecek. Geldi. Şimdi kırmızı düzene geçiyorum. FF 5A mesela 65. Gördüğünüz gibi dinamik değişiyor. İşte burada siz standartize edeceksiniz uygulamanız. Daha kurumsal çalışacaksınız. Sadece buralarda tanımladığınız kısmı veriyorsunuz. Tam olarak XAML'da kullanılan resources bu işe yarıyor. Hemen üzerinden geçersek bu derste ne yaptık biz? Öncelikle app kısmında tanımlamalarınızı yaptınız. Dediniz ki Resource Dictionary'de tanımla. Bu tanımlamam bittikten sonra geldim main page'e ve main page kısmında da artık ne yaptım? E-mail'e static resource ve butona static resource vererek işlemi tamamladım.
Bir sonraki dersimizde artık bu resource'ları kullanarak UI'larımızda, kullanıcı arayüzlerimizde daha profesyonel, daha ne derler, kurumsal çalışmalar yapalım. Bu şekilde tanımlayalım. Tanımımızı gidelim UI'larımıza verelim. Daha kısa sürede ve tek yerden yönetilebilirliği sağlayalım. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar.